Bu haberimizi de verdikten sonra geçtiğimiz günlerin en önemli olaylarından bir tanesi Hrant Dink'in ölümünün 15. yılında arkadaşlarınca anılmasıydı. Bununla ilgili olarak hazırlamış olduğumuz bir haber var. Hrant Dink'in arkadaşları Hrant'ın katledildiği Agos gazetesinin önünde yine bir araya geldiler. 19 Ocak tarihinde Hrant'ı andılar, adalet istediler, katillerin yargılanmasını istediler. Bu cinayetin bütün yönleriyle açığa çıkarılmasını istediler. Bunların yapılması durumunda başka cinayetlerin önlenebileceğini dile getirdiler. Yine binlerce insan katıldı. Hrant bunu fazlasıyla hak eden bir devrimciydi. Bir basın emekçisiydi aynı zamanda. Bir azınlık ulus mensubu idi, Ermeni kökenli idi. Ne yazık ki Hrant'ı bu ülke koruyamadı. Hrant'ı kaybettik. Şimdi Hrant'la ilgili hazırlamış olduğumuz bir videomuz var. Onu izleyeceğiz. Bu arada videonun son bölümünde 3 arkadaşımızla Devrim Kara arkadaşımız İstanbul'da Komün TV adına kısa bir görüşme yaptı. Onların görüşlerini aldı. Onu da video içerisinde sunmuş olacağız.
19 Ocak 2007. Bir öğlen sonrası. İstanbul'un göbeğinde kaldırım üzerinde kanlı bir beden yatıyor. Hiç kuşkusuz ki sadece o anın değil, 100 yıllık bir zamana sığdırılmış kanlı cinayetlerin, toplu kırımların bir fotoğrafıydı bu görüntü. Muktedirler ve onların hizmetindeki devlet tarafından doğrudan planlanmış bir cinayetti gördüğümüz. Tıpkı 1915'lerde, 1922'lerde, 1955'lerde olduğu gibi beslenip azgınlaştırılmış ırkçı faşist nefret, örgütlendirilip araçsallaştırılmış devasa bir kötülük yine maşa olarak dahil edilmişti bu kanlı kıyıma. Şişli'de Agos gazetesinin hemen önünde ensesinden kurşunlanmış olarak yüzü koyun yatan Hrant'ın görüntüsünün koca bir tarihe sığdırılmış kıyımları, katliamları, soykırımları anımsatması, hafızaları tazelemesi elbette bir tesadüf değildi. Denilebilir ki ezilen halkların, ulusların, mazlumların yüzyıllara dayanan eşitlik, özgürlük arzusuydu Şişli'de bir kez daha katledilen. Dayanışma, yardımlaşma, paylaşma ve eşitlik temelinde kardeşleşip bir arada yaşama arzusuydu o caddede kurşuna dizilen. Çözülmemiş, çözülmek istenmemiş bir dram, bir adaletsizlik, tarih ve zaman içinde bir kez daha çırılçıplak bir gerçek olup çıkıyordu karşımıza.
Katiller de, kurbanlar da açıktan bir tarihsel devamlılığa işaret ediyordu. Soykırımlar, katliamlar, kıyımlar mahkum edilmediği, sorumlulara hesap vermediği, gerçeklerle enine boyuna bir yüzleşme başarılamadığı için ırkçı, faşist nefret, Türk egemenlerinin elinde araçsallaşıp yaşamı zehirlemeye, bebeklerden katil yaratmaya devam ediyordu. 2007'nin Hrant Dink'i, 1915'in Kirkor Zöhrab'ıydı bir bakıma. Şişli'de Hrant'ı katleden o gün Samaslar, Yasin Hayaller, Erhan Tuncerler, Ramazan Akyürekler de 1915'te Zöhrab'ı katleden Urfa'nın Çerkes Ahmetleri, Nazımları ve Halilleriydi. Hrant, yakın dönem Ermeni devrimcileri kuşağının simge isimlerinden biriydi. Bu yüzdendir ki kalbiyle sosyalist olmasıyla, milliyetçiliğin her türüyle arasına açık mesafe koymasıyla, bilincini biçimlendiren ideolojik, siyasal, kültürel kaynaklarla hep gurur duydu. Onun bilincini biçimlendiren devrimci kaynaklar 1915'in 15 Haziran'ında 19 yoldaşıyla birlikte idama giderken "Başlarımız dik dursun yoldaşlar, ölüme yiğitçe gideceğiz" diyen Haramaz'dan başlayıp 1973'ün 18 Mayıs'ında Diyarbakır zindanında katledilen İbrahim Kaypakkaya'ya kadar uzanıyordu. Hrant'ın en yakın yoldaşları, Kaypakkaya'dan aldığı devrimci komünist mirası gururla taşıyan Armenak Bakırcıyan'dan Garbis Altınoğlu'na, Nubar Yalım'dan Hayrabet Honca'ya, Manuel Demir'e kadar uzanıyordu. Kaypakkaya'nın devrimci mirası, Haramazlardan yarım yüzyıl sonra geniş ve etkili bir Ermeni devrimcileri kuşağının da doğrudan yaratıcısı oluyordu. Batı Ermenistan'ın en önemli eğitim kurumlarından biri olan Üsküdar'daki Tıbrevank'in pek çok öğrencisinin 70'li yıllarda Kaypakkaya geleneğiyle buluşması, onunla özdeşleşmesi elbette tesadüf değildi. İbrahim Kaypakkaya, İttihat ve Terakki yönetimindeki devletin etnik arındırma politikasının gereği olarak 1915'te, devamcısı Kemalistlerin ise 1922 ve sonrasında gerçekleştirdiği Ermeni soykırımını, katliamlarını açıktan lanetleyen, bu suçların tarihsel iktisadi nedenlerini, sonuçlarını, siyasal metinlerine konu edinen, partisinin programatik görüşleri arasında bunlara açıklıkla yer veren nadir bir komünistti. Hiç kuşkusuz ki Kaypakkaya'nın kurucusu olduğu TKP-ML'nin Ermeni devrimcisiyle buluşmasını sağlayan en önemli nedenlerden biri tam da onun bu devrimci komünist yaklaşımıydı.
Hrant Dink, yüzünü her zaman ezilenlerden, yoksullardan yana dönmüş, sınıfsal durumu öncelemiş bir kişilikti. Yoksul, kimsesiz Ermeni çocuklarına eğitim ve barınma olanağı sağlamak üzere kurulmuş Tuzla Çocuk Kampı'na yeniden hayat vermek için nasıl binbir emekle uğraştığı, devletin baskıcı, gaspçı yaklaşımlarına karşı nasıl bir direnç gösterdiği onun bu özelliğini açıktan işaret etmektedir. Hrant, mikro ve makro milliyetçiliğin bir çıkmaz yol olduğunu defalarca dile getirmiş bir devrimciydi aynı zamanda.
Hasta iki toplumuz, Türkler ve Ermeniler, birbirlerine yönelik. Beraber yaşadığınız farklılıkları, farklı kimlikleri eğer aşağılıyorsanız bunun adı ırkçılıktır ve dünyanın en büyük suçudur. Kim tedavi edecek bizi? Fransız Senatosu'nun kararı mı? Amerikan Senatosu'nun kararı mı? Kim reçeteyi verecek? Kim bizim doktor olacak? Ermeniler Türklerin doktoru, Türkler de Ermeni. Bunun dışında doktor, ilaç, hekim, hekim yok. Diyalog tek reçete, doktor da birbirlerinin doktoru. Bunun dışında bir çözüm yok. Yok ve yok. Ben açık konuşayım.
Her gün ahire vah ile geçti bu ömrüm.
Ermeni kimliğimle, Türkiye'li kimliğimle yaşamaya devam ediyorum. Türk kimliğini ya nasıl aşağılarım yani bu? Ben ne Türk kimliğini aşağılarım ne Ermeni kimliğini aşağılatırım.
Dünyadan göçer giderim sayılı günüm.
Diasporaya sesleniyorum, Ermenilere şunun için sesleniyorum. 1915'e takılıp kaldım.
Ecel kapıya gelip de dayandı bugün. Ben derdimi feleğe de söyledim.
Benim Türk'le bir kavgam yok ki. Ben Türk'le yaşamayı şans sayan bir insanım.
Zalim felektir zamanı yoktur ömrünün. Geçen yıllar yemiş ömrünü, tozlu yollar yemiş ömrünü, yaban eller yemiş ömrünü, hain kullar yemiş ömrünü.
Çıkardım bunu işte.
Felektir zamanı yoktur ömrünün. Geçen yıllar yemiş ömrünü, tozlu yollar yemiş ömrünü, yaban eller yemiş ömrünü, hain kullar yemiş ömrünü.
Şöyle bak. Şöyle ikimizi beraber çekiyor ya. Bunda rahatsız olma. Samimi söylüyorum. Çıkart lambayı.
Böyle bir alalım bunu da çıkar o girmiyor.
Çıkart lambayı.
O girmiyor.
Tut şöyle. Tut şöyle. Tut şöyle güzelce.
Aç aç aç. Aç. Ben de biraz.
Git bundan git.
İyi Ermeniyimdir, iyi de solcuyumdur. İkisi yan yana geldi mi belasındır sen bu ülkede.
Eğer bir tek gazetede, bir tek yayın kuruluşunda bunu görürse, geçerse ben çocuğum kendi adıma.
Onun bütün arzusu yaşadığı topraklarda çeşitli ulus ve milliyetlerden yoksulların tam hak eşitliği temelinde özgür ve gönüllü birliğinin sağlanmasıydı. Ömrü boyunca bu çizgisinden hiç taviz vermedi. Kendi ifadesiyle o hem soykırım kurbanı bir ulusun mensubu olarak Ermeni hem de iyi bir sosyalistti. Yine onun deyimiyle hem Ermeni hem de sosyalist olması onu devletin iki kez hedefi haline getiriyordu. Hrant tam da bu nedenle katledildi. Bu cinayeti planlayanlar Hrant'ın özgürlük, barış, adalet ve kardeşleşme arzusunu boşa düşürmek, ırkçı, faşist, halk düşmanı nefreti körüklemek, bu nefretin yaratacağı avantajları kullanarak kanlı iktidarlarını güçlendirmek hesabını yapmışlardı. İşledikleri suçu, aklını zehirledikleri birkaç tane lümpen maşanın sırtına yükleyerek kolayca arınabileceklerini sandılar. Ama öyle olmadı. Ummadıkları bir tepkiyi tetiklemiş oldular. Türkiye'nin, Kürdistan'ın her yerinde milyonlarca insan sokağa çıktı ve Hrant'ı sahiplendi. Katilleri lanetledi. İstanbul, tarihin gördüğü en kitlesel cenaze merasimlerinden birine tanıklık etti. Resmi ve gayri resmi, ırkçı faşist tehditler karşısında güvercin tedirginliğini hisseden Hrant'ın katiliyle toplumun geniş kesimleri vicdanen ağır bir yara almış oldu.
Bobik ոտքով գլխագոր ելա ճամփա, նեղ տեղերդ լայն ըլլան ալ պտտե, ալ պտտե։
Bugün Hrant'ı kaybedişimizin üzerinden yıllar geçti. Vicdanlarda, adalet duygusunda açılmış yara hala kapanmadı. Sözüm ona bir yargıya da konu edildi bu cinayet. Katilin cinayet mahallinde dolaşmasının ötesinde hiçbir anlamı yoktu bunun.
Hrant, Agos'un önünde yatıyor hala. Eşitlik, özgürlük, adalet düşleri de öyle.
Sırdesim hortet sal seri al cızme al cızme.
Bugünkü anmada da sık sık dile getirildiği gibi Hrant vurulduğunda doğan çocuklar bugün 15 yaşına bastılar. Adalet 15 yıldır beklemede. Biz adaletin beklemede olduğu, hayata geçmediği, adaletin gerçekleşmediği o kadar çok vaka, o kadar çok dava ile karşı karşıya kaldık ki kendi kısa yaşantılarımız boyunca. Bu belki bize şaşırtıcı gelmiyor ama bu bizim inadımızı da azaltmıyor. 15 yıl boyunca kendi vurulduğu yerde Hrant'ı her zaman anmaya çaba sarf ettik. Bu bir inat, her şeyin ötesinde bir inat. Çünkü arkadaşı vurulan herkesin yapacağı bir şey aslında bu. Hrant'tan da bağımsız olarak herkesin yapacağı bir şey. Ama Hrant'tan nasıl bağımsız düşünebilirsiniz ki? Hrant büyülü sözleriyle bize umudun kapısını açmış. Ve burada yaşadığı bütün çaresizlikleri, bütün dertleri, en uzlaşmacı, bütün yaşamdaki insanların farklılıkları gözeterek bir arada olmaları için bir dil oluşturmuş, bir bakış açısı oluşturmuş biriydi. Ülkemize fazla mı geldi? Bunu sormak istiyorum. O yaşasaydı eğer yaşantımız biraz daha renkli, biraz daha umudumuz güçlü olacaktı. Şu anda da umut içindeyiz ama umudumuz kırılgan bir zeminde ilerliyor. Bu kırılganlığı da çocuklarımıza devretmenin acısını hissediyoruz bu yaştakiler olarak. Fakat bugün de Nazım Özgün'ün metniyle, okumasıyla, konuşmasıyla bir umut yeşermesi içimde hissettim doğrusu. Onun bakış açısının naifliği, gerçekliği, sıcaklığı sarmaladı bizi bu karlı günde. Biz bitti demeden bu dava bitmez. Hrant'ın arkadaşlarının bakışı bugün için bu.
Hrant Dink'i öldürülüşünün 15. yılında bir kez daha Agos Gazetesi'nin önünde vurulup düştüğü yerde andık. Adalet talebimizi bir kez daha dile getirdik. Hrant Dink cinayetinin davasının ikinci aşaması, yani bu cinayette sorumlu olan kamu görevlilerinin yargılandığı aşama geçtiğimiz Mart ayında sona erdi. Fakat adalet yerini bulmadı. Çünkü bu cinayetin üstündeki karanlık perde henüz kaldırılmadı.
Irkçılıkla yüzleşilmedi. Üstelik bu cinayette açık sorumlu olan, Hrant Dink'i korumayan, Hrant Dink'i korumak için hiçbir şey yapmayan emniyet yetkilileri Trabzon'da ve İstanbul'daki sorumlular bu davanın kararında beraat ettiler. Biz Hrant'ın arkadaşları bugün burada bir kez daha tekrarladık. Bu cinayette sorumlu olan herkes, yani bu cinayetin tüm ortakları yargılanıp cezalandırılana kadar, adalet yerini bulana kadar biz bitti demeden bu dava bitmez.
Anmak için buradayız. 15 koca yıl geçti ve 15 koca yıl boyunca mahkeme süreci çıkarılmayan bir katliam süreciyle yüz yüzeyiz ve biz bu mahkeme açığa çıkaramadığımız sürece, yani gerçek katilleri, azmettirenleri ve onların arkasındaki zihniyeti açığa çıkaramadığımız sürece ne yazık ki benzer davalarla ve benzer süreçlerle mücadele etmeye devam edeceğiz. Hrant'ın katillerini açığa çıkarmak aslında ülkenin geleceğini açığa çıkarmak anlamına gelecek.
Özgürlük, adalet ve eşitliğin kazanıldığı gün Hrant'ı da oradan kaldırmayı başarmış olacağız.
Arporiçi arpahı alpore alpore.